Learn a phrasal verb every day. Günlük phrasal verb öğreniyoruz. Bugünkü phrasal verb'ümüz make up for. Make up for Türkçe'de telafi etmek anlamına geliyor. Hemen örnek içinde görelim phrasal verb'ümüzü. He apologized and took me to dinner to make up for his rude behavior. Yani he apologized. O özür diledi and took me ve beni götürdü to dinner, akşam yemeğine, to make up for, telafi etmek için his rude behavior. Onun kaba davranışını telafi etmek için benden özür dileyip beni akşam yemeğine götürdü. Başka bir örnek içinde görelim phrasal verb'ümüzü. They planned a fun weekend to make up for the cancelled holiday. Yani they planned a fun weekend. Onlar eğlenceli bir hafta sonu planladılar. To make up for, telafi etmek için the cancelled holiday. İptal olan tatili telafi etmek için onlar eğlenceli bir hafta sonu planladılar. Son bir örnek içinde daha görelim. We need to work harder to make up for the team's poor performance. Yani we need to work harder. Bizim daha sıkı, daha çok çalışmamız gerekiyor. To make up for, telafi etmek için the team's poor performance. Yani takımın zayıf performansını telafi etmek için bizim daha çok, daha sıkı çalışmamız gerekiyor.